Herkese merhaba. Şimdi mutfağınızdaki en sıradan şeylerden birini, yani tuzu, size bambaşka bir gözle anlatacağım. Kendi başlarına acayip tehlikeli olan iki elementin nasıl oluyor da bir araya gelip soframızın vazgeçilmezi olduğunu hiç düşündünüz mü? Hadi, bu ilginç kimya hikayesine bir dalalım.
İşte asıl soru bu, değil mi? Bu süreç, kimyanın en temel, en büyüleyici dönüşümlerinden birini gözler önüne seriyor. Ve cevap, inanın bana, atomların o küçücük dünyasında saklı.
Hikayemizin iki başrol oyuncusu var: sodyum ve klor. Sodyum, suyla temas ettiği an alev alıp patlayabilen gümüş renkli, yumuşak bir metal. Klorsa, Birinci Dünya Savaşı'nda kimyasal silah olarak bile kullanılmış oldukça zehirli, yeşilimsi sarı bir gaz. Yani anlayacağınız ikisi de tek başlarına pek de tekin tipler değil.
Ama ne oluyorsa oluyor, bu iki tehlikeli element bir araya geldiğinde ortaya bildiğimiz, o sevdiğimiz ve hayat için gerekli olan sofra tuzu çıkıyor. Bu nasıl mümkün olabilir? İşte bu inanılmaz dönüşümün sırrını aralayacağız.
Bu dönüşümü anlamak için şöyle bir mikroskop altına girmemiz, atom seviyesine inmemiz lazım. Her şey bir nevi atomik bir anlaşmayla başlıyor. Her bir elementin motivasyonunu anlamamız gerek.
Her şey sodyumun motivasyonuyla başlıyor. Sodyumun iyonlaşma enerjisi o kadar düşük ki kararlı hale gelmek için son yörüngesindeki o tek elektrondan adeta kurtulmak istiyor. Sırtındaki bir yük gibi. Bu durum onu çok ama çok cömert bir elektron vericisi yapıyor.
Sahnenin diğer tarafındaysa klor var. Klor tam bir elektron avcısı. Elektronegatifliği, yani elektron çekme arzusu acayip yüksek. Kararlı bir yapıya ulaşmak için sadece bir elektrona ihtiyacı var ve o elektronu kapmak için adeta pusuda bekliyor.
İşte bakın, tabloya bir bakın, mükemmel bir senaryo değil mi? Bir yanda elektronundan kurtulmak isteyen bir atom, diğer yanda o elektrona şiddetle ihtiyaç duyan başka bir atom. Tam bir kimyasal kısmet anı.
Ve işte şimdi bu kimyasal hikayenin doruk noktasına geliyoruz. Her şeyi değiştiren o anlık sıçrayışa, elektronun sodyumdan klora atladığı o kritik ana.
Süreç göz açıp kapayıncaya kadar oluyor. Sodyum, dış yörüngesindeki o tek elektronu klora veriyor. Bu alışverişle birlikte kimlikleri tamamen değişiyor. Sodyum, bir elektron kaybettiği için pozitif yüklü bir iyon, yani Na artı oluyor. Klorsa o elektronu kaptığı için negatif yüklü bir iyon, yani Cl eksi haline geliyor. Bakın, artık onlar sıradan atomlar değiller, birer iyonlar.
Peki, bu iki zıt yüklü iyon oluştuktan sonra ne oluyor? İşte şimdi her şeyin bir araya geldiği o ana geldik.
Biliyorsunuz, bu basit ama evrensel bir kuraldır. Pozitif ve negatif yükler arasında karşı konulmaz bir çekim kuvveti oluşur.
İşte bu karşı konulmaz çekim kuvvetine kimyada iyonik bağ diyoruz. Ama bu öyle basit bir el sıkışma falan değil. Hayır hayır, bu iki güçlü mıknatısın zıt kutuplarının birbirine kilitlenmesi gibi inanılmaz derecede güçlü bir elektriksel çekim.
Bakın, işin en kilit noktası burası. Sodyum ve kloru tehlikeli yapan şey neydi? Kararsız olmaları. İşte bu iyonik bağ onlara o aradıkları kararlılığı veriyor. Onları bir arada tutan ve zararsız hale getiren şey tam olarak bu güçlü bağ. Şimdi olayı tek bir atom çiftinden alıp daha büyük resme bakalım. Milyarlarcası bir araya gelince ne oluyor? İşte burada işin ölçeği devasa boyutlara ulaşıyor.
Düşünün, bir tutam tuzda bile bu elektron transferi, bu iyonik bağlanma milyarlarca, trilyonlarca kez tekrarlanıyor. İşte bu devasa etkileşim bizim gözle görebildiğimiz o kristal yapıyı oluşturuyor.
Ve bu yapı, inanın bana, inanılmaz düzenli. Her bir pozitif sodyum iyonu tam altı tane negatif klor iyonu tarafından kuşatılmış durumda. Aynı şekilde her bir klor da altı sodyum tarafından çevrelenmiş. Tıpkı üç boyutlu bir satranç tahtası gibi. Mükemmel, sağlam ve kararlı bir yapı.
İşte masanızdaki tuzluğun içindeki o minicik kristallerin sırrı bu. Atom seviyesindeki bu kusursuz düzen bizim dokunabildiğimiz, görebildiğimiz o katı ve stabil maddeyi meydana getiriyor.
Evet, geldik sona. Şöyle bir toparlayalım. Tehlikeli iki elementten hayatımızın vazgeçilmez bir parçasına uzanan bu yolculuk gerçekten de inanılmaz.
Yani her şey sadece tek bir elektronun yer değiştirmesiyle başladı. Bu küçücük eylem iki zehirli ve kararsız elementi alıp tamamen yeni özelliklere sahip yaşam için vazgeçilmez bir bileşiğe dönüştürdü. İşte kimyanın gücü tam olarak bu.
Bu atomik anlaşma, evet, bizim tuzumuzu oluşturuyor. Ama bir düşünün, dünyanızdaki başka neler bu şekilde inşa ediliyor? Vücudumuzdaki sinirlerin iletişim kurmasını sağlayan elektrolitlerden tutun da okyanusları tuzlu yapan, kayaları oluşturan minerallere kadar. Bu temel prensip, yani iyonik bağ, etrafımızdaki dünyanın büyük bir kısmını şekillendiriyor. Bir dahaki sefere yemeğinize o tuzu eklerken aslında tabağınızda dönen bu küçük ama evreni şekillendiren kimyasal mucizeyi hatırlayın.